Gong sesiyle başladı, gong sesiyle bitti. İndir yavrum. İndir yavrum. Evet. Duydunuz mu sesi? Kahramanmaraş Liseler Arası Bilgi ve Kültür Yarışması finaline hepiniz hoş geldiniz. Yarışmacı okullar: Özel Kahraman Kent Lisesi, Atatürk Lisesi, Özel Ali Kenger Lisesi ve Hoca Ahmet Yesevi Lisesi. Evet, başlayalım mı? Peki.
20 olacak. Hatırlarsanız bundan önceki eleme gruplarında 15 soru soruluyordu. Bunlardan edebiyat yine 3 soru, matematik 3 soru, fizik 2 soru, kimya 2 soru, biyoloji 2 soru. Tarihten 1, inkılap tarihinden 2, coğrafyadan 2, din kültüründen 1 ve genel kültürden 2 soru olmak üzere 20 soru olacak. Bunun dışında hatırlatacağımız pek bir şey yok. Daha önceki kurallar geçerli. Teşekkür ediyorum.
Evet, başlayalım mı arkadaşlar? Yani şöyle bir kuvvetli bir alkış alalım.
İlk sorumuz edebiyattan. Okuma ve cevaplama süresi 1 dakika. Gongla başlayacaksınız. Gongla cevaplamanızı bitireceksiniz arkadaşlar. Evet, süremiz doldu. Kartlarınız hazır. Kalk! Biz fable türünün yalnızca Batı edebiyatlarda olduğunu sanırız. Oysa zengin Türk edebiyatı, özellikle de divan edebiyatı incelendiğinde bu türde yüzlerce eser verildiğini görüyoruz. Bunlardan birisi de 15. yüzyılda Şeyhi tarafından yazılan ve öküz olmaya özenen bir eşeğin ibretli hikayesini anlatan ünlü eseridir. Yukarıda belirtilen ve Şeyhi'ye ait olan eser aşağıdakilerden hangisidir? A. Hüsnü Aşk. B. Kutadgu Bilig. C. Kelile Dimne. D. Harname. E. Tazarruname. Doğru seçenek D. Harname.
Evet, birlikte kaldırıyoruz. Kaldır. Evet, sorumuzu okuyorum. Aşıklık içimde doğduğu zaman, taş yanar gözyaşım yağdığı zaman, mızrabım sazıma değdiği zaman, tel yanmazsa ben yanarım sultanım. Yukarıdaki mısralarda altı çizgili kelimeler arasında hangi sanat vardır? A. Mübalağa, B. Mecaz, C. İstiare, D. Tenasüp, E. Hüsnü tarif. Evet, ne diyoruz? Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, yine konu başlığımız edebiyat. Evet, sessiz oluyoruz. Evet, biraz daha sessiz olursak arkadaşlarımızın dikkatini dağıtmamış oluyoruz. Evet, kaldır. Evet, sorumuzu okuyorum. Satır sonuna sığmayan kelimelerin yazımıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinde yanlışlık yapılmamıştır? A. Bağımsızlık mücadelesinin meşalesi Kahramanmaraş'ta yakıldı. B. Komşularımızın balkonundaki saksıların birinde hanım eli vardı. C. Saksıların birisinde de yaprakları yeşermeye başlayan aslan ağzı vardı. D. Halamlar 20 yıldır İskenderun'da oturmaktadır. E. Takımımızın grubunda Gaziantep'te vardı.
Evet, doğru cevabımız C şıkkı. Evet, konu başlığımız matematik. Evet, kaldır. Şeklimiz var, bir üçgen arkadaşlarımız görmekte soru kağıtlarında. Burada DC kaç birimdir diyor. A 15, B 16, C 17, D 18, E 19. Evet, doğru cevabımız B 16. Evet, yine konu başlığımız matematik. Evet, kaldır. Hep birlikte kaldırıyoruz. Dikkat edelim.
Evet. Şekilde C ve D noktaları C doğrusu üzerindedir. S1 alanı S2 alanına oranı nedir diyor. A 10/7, B 7/10, C 1, D 11/8, E 8/11. Evet, doğru cevabımız A 10/7.
Hocam, dikkat çek demeyin de ondan sonra kaldırsınlar. Yani birden kaldırın dediğimiz zaman çocuklar hazırlıklı olamıyorlar. Hazır, kaldır dersek daha iyi olur. Teşekkür ederim.
Evet, hazır. Kaldır. Evet, yine şeklimiz var. Orada Fx ve Gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre y eksi 1 F2'nin değeri kaçtır diyor. A6, B5, C3, D4, E2. Evet, doğru cevabımız E2.
Evet, hazırız. Kaldır. Sorumuzu okuyorum. Şekildeki hareketli T eşittir 0 anında K noktasından gösterilen eksi x yönünde V0 hızıyla geçmiştir. Cismin hızı düzgün olarak arttığına göre hareketlinin konum zaman grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet, doğru cevabımız A. Evet, konu başlığımız yine fizik. Evet, hazırız. Kaldır. Sorumuz, şekildeki sürtünmesiz rayın A noktasından harekete geçen M kütleli cisim yolun BC kısmından